Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Robbery Bob oynuyoruz ve Chapter biri bitirdik. Şimdi Chapter ikideyiz. Hadi o zaman başlayalım. Hemen başlayalım. Bakın ne olduğunu gösteriyor. Dondurma yiyen böyle bir zorba bir adam var. Böyle kaslı maslı kötü bir adam yani. Hırsız mı artık ne bilmiyorum. Sv- Smank dedi orada. Smank mı dedi? Smank mı dedi? Böyle bir şey dedi. Bakın dondurması yere düştü. Dondurması çöp oldu. Ona veriyor ve kızdı şimdi bize. Ama bir fikri var gibi gözüküyor. Bakalım fikri neymiş? Hadi o zaman bakalım. Bakın ayı adamla birlikte geldik. Fikri de bu arka. Bu arada arkadaşlar bunları sürebiliyorsunuz. Böyle dedektifi de yapabiliyorduk ama ben göstermem dedektifi. Neyse. Şuraya geliyorsunuz. Bakın kameranın kapsadığı alan şurası. Bu, şimdi kameralar devreye girdi artık. Şunu alın hemen. Vakit kaybetmeden. Şuraya gidin. Şunu alın. Şunu alın. Şurada bekleyin. Bakın, önemli burası önemli. Burada beklemeniz gerekiyor. Şu camın karşısında yani. Şimdi şöyle hemen yavaş. Bir de orada başka nerede çıkış var? Ha, şurada bir yerde galiba. Ha, orada da çıkmışlar ama oraya gidemiyoruz arkadaşlar. Orayı da niye yapmışlarsa bilmiyorum. Evet, bitirdik arkadaşlar kırk üç saniyede. Şimdi ikideyiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.